Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah iyisinizdir. Çok şükür iyiyiz bizler de. İnşallah Besmele ile ilgili kısa bir okuma yapalım istedim. Daha önce farklı şekilde birçok video yaptık Besmele ile ilgili. İnşallah farklı bir pencereden farklı bir okuma yapalım istiyorum. Aslında canlar, bir mümin, mümin vasfını kazandığı zaman gerçekten manen Bismillahirrahmanirrahim demiştir ve kurtulmuştur ve mümin mümine ayna olmuştur. Kısacası canlar, Bismillahirrahmanirrahim manasını kendi bünyesine indirmiş, hal etmiş. Mana olarak bunu yaşayan bir birim zaten felah bulmuştur. Yani kurtulmuştur. Dikkat ederseniz Besmele'nin öncesinde zaten Euzu manasıyla öncelikle şeytandan Allah'a sığınma vardır. Ve buradaki Allah'a sığınma da yine B sırrıyladır. Çünkü okunuş Euzu billahi mineşşeytanirracim şeklindedir. Kısacası bizler aslında kendimizde, kan damarlarımızda dolaşan o şeyleri görmemize vesile olan o şeytani bilinçten, yine bizde olan B manasıyla şah damarımızdan bize daha yakın olan Allah'a sığınarak en nihayetinde Eûzü Besmele'nin sonundaki Bismillahirrahmanirrahim manasını okur, yaşar ve hallederiz ki bu halletmenin neticesinde kurtuluş yani felah bize ulaşır. Peki bu nasıl olacak? Bunun yaşamı birimde nasıl açığa çıkacak? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'in yani Besmele'nin okunuşuna bakacak olursak önce Allah, sonra Rahman, sonra da Rahim ifadeleri gelir sırasıyla. Demek ki birim önce Allah diyor, o manayı fark ediyor. Sonra Rahman manasına ulaştırılıyor ve en nihayetinde Rahim manası o birimde açığa çıkıyor. Ve Rahim manası açığa çıktığı zaman birim artık kendindeki varlığa dair, enaniyete dair her türlü beşeri kiri atmış oluyor ve arınmış oluyor. Ve Bismillahirrahmanirrahim dediği anda da Kur'an'ın okuması aslında bir yerde ne olmuş oluyor? Bitmiş oluyor ve kurtulmuş olan o insan, yani mümin manasını kuşanmış olan o insan inşa edilmiş oluyor.
Zaten iniş sırasına göre en son sure neydi? Nasr suresiydi ki felah yani kurtuluş orada açığa çıkıyordu. Onun bir öncesinde Tövbe suresi birimde mana olarak açığa çıktığında ise orada besmele zaten okunmuyordu dikkat ederseniz. Yani aslında Tövbe suresinden önce okunan besmeledeki mana ile, yani birimdeki mana ile tövbe gerçekleştikten sonra Nasr suresinin başında açığa çıkan ve okunan besmele birbirinden son derece farklıdır. Dikkat edelim. Önce beşer algısındayken, yani bir deri giymiş, kendimizi ayrı, Ali Veli, Ayşe Fatma zannederken bu beden toprağına gömülü vaziyette olan ruh ne oluyor? Eğer hidayet nasip edilenlerden iseniz ayağa kalkıyor. Yani kıyam ediyor canlar, kıyam ediyor. Ve eğer kıyam etmiş ise ruh bu sefer birime, tabii ki biyolojik ölüm henüz gelmedi, ne yapıyor? Geri dön emri alıyor. Birimin beden toprağına ve nefs hissedişine tesir etmek için bu sefer asli haliyle ne yapıyor? Tesir etmeye başlıyor, tecelli etmeye başlıyor. İlkinde toprağa gömülü ve edilgen vaziyette. Ama birimde kıyam açığa çıktığı zaman, yani ruh ayağa kalktığı zaman o ruha bedene geri dön emri verilmesinin aslında manası bir yerde biraz da budur. Ne yapar? Çok inanılmaz celal tecellilerle önce onu yakmaya başlar. Yani Allah manası içinde, yani sünnetullah yasaları içinde bir yerde ateş ile ne olur? Muamele görmeye başlar. Çünkü ruh artık etken hale gelmiştir ve ona tüm alemine yakıcı bir şekilde tesir etmektedir ki asli olan nefs hissedişi olmadan o seyrin, yani müşahedenin, şahitliğin açığa çıkması o birimden gerçekleşebilsin. Ve bu yanış da nerede olacak? Arşın altındaki dualite alanında olacak. Yani Allah'ın zahir olduğu alanda olacak. Tüm isimler onun ve tüm isimler güzel. Ancak birbirine zıt ve kimse, yani nefs hissedişinde olan birim için kimi yakıcı, kimi serinlik. İşte bu yüzden birimin kendine özel olarak iyi, kötü, güzel, çirkin hissedişleri oluyor. Ve bunların hepsi de kayıtlarla açığa çıkıyor. Fıtrat kabı dediğimiz o fıtrat aslında verilmiş Rabbi has boyutu. Hep söylüyoruz ki kişide olan kaderinin hükmü altındadır sonsuza dek. Ama kişiden çıkan için İbn Arabi Hazretleri'nin de ifade ettiği üzere yıldızların tesiri izole olur, yani kalkar ondan, o yıldızlara tesir etmeye başlar, manası bir şekilde açılıp müşahede edilmeye başlanır o birim üzerinden.
Ve o birim yavaş yavaş Allah sistemi yani sünnetullah sistemi içerisindeki yanıştan çıkar. Yavaş yavaş onda Rahman manası seyredilir olur. Rahman manası arşın üzerine kurulmamış mıydı? Ve onun arşı da su üzerinde değil miydi? Yani sünnetullah sisteminin ötesinde o boyutu kaplayan ve var eden o su manası birimde mana olarak seyredilmeye başlanıyor ve alemi temizlendikçe nefs kirinden ne oluyor? Ateş suya dönüşüyor. Ve Rahman manası birimde açılıyor. Ki o Rahman manası bizim hakikatimizi doğuran manadır. Yani arşın üstüne vurgu yapar. Hakikatimize vurgu yapar. Hakikati Muhammediye'ye yani Ahmet manasına vurgu yapar. Yani Muhammed'den Ahmet'e. Nasıl ki Ahmet bir mim aldı Muhammed olarak göründü. Muhammed de bir mim atınca Ahmet manası yeniden açığa çıkar. Ve Rahman manası o birimde seyredilir olur. O birim üzerinden daha doğrusu. Kısacası ateş suya dönmüş olur. Ve bu dönüşümün akabinde ancak Rahim manası o birimde yaşanır ve seyredilir. Çünkü henüz biyolojik ölüm gelmemiştir. Beden o birime bir kabir olmaktan, bir ceza yeri, bir cehennem olmaktan çıkar ve ruhun geri dönmesiyle önce Allah manası içerisinde yanan birim Rahman manasına ulaştırılır. Onun arşına Rahman kurulur. Sonra da bu beden toprağı içerisinde henüz vefat gerçekleşmediğinden biyolojik olarak onun yaşamı rahimi cennete dönüşür. Yani suya dönüşmüş bir halde her türlü bedensel kirden, zandan, vehimden, nefs hissedişinden sıyrılmış bir halde bütün alemi cennet olur. Peki bu nasıl olur? Cehennemin bekçisiydi Malik. Nefs hissedişiyle var olur cehennem. Nefse girilmesi haram olan o alana temas ettikten sonra birim, yani aleminin ve kendinin ademiyetine yani yokluğuna tanık olduktan sonra zaten olan olur. Sadece olan olur artık. Onun beden kabri üzerinden. Olan olur. Orada artık ben hissedişinde, nefs hissedişinde kendini ayrı gören bir varlık kalmaz. İşte o yüzden tövbe kesinlikle gerçekleşir. Ve besmele yoktur Tövbe suresinin başında. Ve birim bu manaya erdiğinde, müşahede ettiğinde, eşhedü'yü okuduğunda ona felah yani kurtuluş nasip olur. Ve sonrasındaki besmele de, yani Tevbe suresinde besmele yoktu ve en son inen sure olan Nasr suresindeki besmele de artık bambaşka bir besmele olur.
Çünkü Tevbe suresine kadar Rahman manasının tecellileriyle birim yanar. Yani dualite alanında. Ki oraya biz zahir batın, gayb yahut da görünen ayrımsız Allah olarak tanımlıyoruz. Ki Rabbimiz Allah'tır zaten. Rabbimiz Allah. Önce Allah'ta yanıyoruz. Sonra Rahman manasına iletiliyoruz. Daha sonra Rahman'ın arşımızın üzerine kurulmasıyla birlikte ki o arşını su üzerine kuruyor. Rahim manası bizde açılıyor ve biz hakikaten o tevhid cennetine girmiş oluyoruz. Allahu alem. Evet canlar, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. Belki biraz ağır bir okuma olmuş olabilir. Ama sohbetimi burada sırlamak istiyorum ve canlar istifade edeceklerdir diye düşünüyorum. Ve hepinizi canı gönülden çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.